Bu adam biraz su sıkar ve minik dünyada yağmur yağmaya başlar. Minik insanları kahkahalarla izleyen ev sahibi yardımcısına daha güçlü sıkmasını emreder. Böylece yağmur şiddetlenir. Meğerse bu yaşlı adam minik dünyanın tanrısıymış. Su minik dünyayı yemyeşil yapar ve insanlar mutlulukla dolar. Ancak yaşlı adam onların mutlu olmasını istemez. Yardımcısına emir vererek minik dünyadaki insanlara bir veba salmasını ister. Veba tüm kabileyi anında etkiler. İnsanlar tanrının onlara kızdığını düşünür ve dualar ederek tanrılarını memnun etmeye çalışırlar. Yaşlı adam onların dualarını kabul eder ve hayatlarını bağışlar. Bir süre sonra insanlar ilk kez ateşi keşfeder. Ateşi bulmanın heyecanıyla çimenlerin üzerinde sevinçle zıplamaya başlarlar. Ancak yaşlı adam bu durumu sevmez. Ateşin kendi mucizesi olarak keşfedilmesini ister. Bu yüzden yardımcısına ateşi söndürmesini emreder. Yaşlı adam bu küçük insanları izlemekten sıkılır ve bir süre ara vermeye karar verir. Uyandığında ise minik dünyada artık yirmi birinci yüzyıl olmuştur.